Osmanlı Şer'iyye, Sicil Mahkeme Defterleri, kayıtlarına göre bin iki yüz doksan dokuz bin dokuz yüz yirmi arası hırsızlıktan eli kesilenlerin sayısı sadece altı. Kemalizm sisteminde ise şapka takmayanlar ve diğer mesnetsiz suçlarla başı kesilenlerin sayısı on binlerce. İşte şeriat ve Kemalizm arasındaki fark bu. Ankara İstiklal Mahkemesi cellatlarından cellat, Kara Ali'nin suçsuz yere idam edilen binlerce Müslüman ve alimleri işaretle sadece benim bir cellat olarak darağacında sallandırdığım Müslüman sayısı beş bin iki yüz on altıdır. Bunların da çoğunu sakallı, sarıklı ve cübbeli alimler oluşturmuştur demesi ben insanım diyen herkesin gönlünde Cumhuriyet döneminde resmen bir kitle katliamının yapıldığına kanaat meydana getirecektir. Bir tek cellat beş bin iki yüz on altı kişiyi idam ettiyse, yüzlerce görevlendirilmiş celladın bin dokuz yüz yirmi bin dokuz yüz yirmi sekiz arası, sekiz yıl süren bu zulüm mahkemelerince ne kadar on binlerce kişiyi idam ettiğini varın siz düşünün, bulacağınız rakamın altı haneli olacağı şüphesizdir. Bu topraklar ne zulümler gördü. bin dokuz yüz otuz dokuz yılı Konya'da gizlice Kur'an eğitimi veren dört hafız idam ediliyor. Tıp alanında bin doktor ölse tıp durur. İstiklal mahkemelerinde otuz bin hoca astılar ama yine bitiremediler. Allah'ın yardımıyla ayaktayız.
Siz cümlesiniz İslam'ın mutlak galebesini, küfrün mutlak yıkılışını, heykellerin köpek leşi gibi sürüklendiğini görecek. Siz göreceksiniz o günleri hatırlayın.